140 yılı aşkın süredir silahlı kuvvetlere ve Türkiye'nin diğer güvenlik güçlerine hizmet veren bir firmayız. 6.35 kalibre tabancadan 25 mm Atak helikopterinin burun topuna kadar üretim yapmaktayız. Sol tarafımda gördüğünüz sadece bizim makinalı tüfek üretimimizi gösteren bir bölüm. Makinalı tüfeklerimiz şu anda gördüğünüz kara, hava, deniz platformlarında kullanılabilen 12.7 ve 7.62 mm, 5.56 mm makinalı tüfeklerden oluşmakta. Bunları Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve yabancı ülke silahlı kuvvetlerine aynı şekilde talep olduğu takdirde göndermekteyiz. Yani ülkemizin reklamını yapabilmek, en üst kalitede mal verebilmek bizim için çok önemli Sarsılmaz olarak. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin pek çok unsurunda kullanılmakta. Kara, Hava, Deniz Kuvvetleri'ne biz bunları halihazırda üretimini yapmakta ve halihazırda teslim edilmiş silahlarımız var. Yine zırhlı kuleler üzerinde 12.7 7.62 mm makinalı tüfeklerimiz kullanılmakta. Silahlı kuvvetlere, yine özel kuvvetlere, kara kuvvetlerine piyade tüfekleri, tabancalar, değişik kalibrede piyade tüfeklerini vermekteyiz. Yurt dışına ihraç konusunda özellikle makinalı tüfeklerimiz konusunda çok iddialıyız. NATO kalibreli silahlarımızın değişen konjektürde artık bildiğiniz gibi eskiden Rus kalibresi kullanan pek çok ülke artık NATO kalibresine geçmeye çalışıyor. Ve biz bu konuda Türkiye'nin bu konuda öncü olması taraftarıyız.